İyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Burası bizim natamam almış olduğumuz evimiz. Evimizde inşaat hala devam etmekte. İşler yavaş geçiyor. Hem emek istiyor hem para istiyor. O yüzden biraz yavaşladık. Tabii bu arada taşındık. Bir yıl oldu taşınalı. Bu bizim kedimiz Paşa. Çok akıllı, çok tatlıdır kendisi. Bizi yalnız bırakmıyor. Bahçemize gelince bahçemiz şu anda gördüğünüz kadarıyla burası bostan oldu ama böyle değil. Biz ilerleyen zamanlarda burası tamamen çim olacak. Biz bahçenin boş durmaması için şimdilik böyle bir bostan yapmaya tercih ettik. Burada hani meyve ağaçlarımızı diktik. Onlar şu anda tutuyorlar işte. Bir yıllık bir bahçe burası daha. Bize tabii oturalı da bir yıl oldu. Gülleri diktik. Hepsi daha tutum aşamasında canlandılar. Ata tohumundan diktiğimiz domatesler, biberler. Organik yemeği seviyoruz yapabildiğimiz kadar. Bu küçük ev bize hayat verdi. Şehir hayatından bunalmıştık. Burada nefes alabiliyoruz. Böyle sıfırlanıyoruz aslında. Güzel bir ortam. İlerleyelim bir de şöyle. Ayva ağacımız, elma ağacımız, bu Malatya. Onun yanında vişnemiz var. Köşede badem ektik. Bunlar almadan önceki bizim bahçenin meyve ağaçları. Güzel meyveleri var. Bereketli oluyor. Şükürler olsun. Çeşme yaptık köşeye. Tam köşeye elektrik çektik. Şurada otopark kapısı vardı. İşte orayı kapattık. Dostlarımızla beraber komşularımız yardım ettiler. Orayı kapattık, bahçeye ekledik. Çünkü burada otopark sorunumuz yok. Tabii burada yine güllerimiz var. Niyetim burayı böylece güllerle kapatmak. Güzel bir oturum alanı oluşturmak. Hayvan dostlarımızla beraber yaşamayı seviyoruz. Burada bizim civcivlerimiz var. Bu görmüş olduğunuz güzel anne altından yumurtayı aldırmadı. Biz de gittik döllenmiş yumurta aldık. Altına koyduk. Şu anda 7 tane Brahma cinsi yavrumuz var.
Böyle güzel şirinler işte. Bunlara bakıyoruz, biz de mutlu oluyoruz. Doğanın içinde olmak güzel, huzur verici. Sonuçta inşaat devam ediyor. Burada bahçeye ait malzemeler var. İleride buraya kapalı bir alan yapacağız. Aletleri tamamen içeri bırakacağız. Bu bizim Napolyon kiraz ama 2 yıldır meyve vermiyor. Seneye bakalım. Umutluyum. Bu bizim deveci armudu. Biraz doludan dolayı lekelendi ama sulu güzel bir armut. Küçük kabaklarımız var. Bir tane aldık. Yemeğini yaptık. Tabii şu anda bahçedeki bu bulunan sebzeler biraz düzenli olmadı. Hani işten vakit buldukça yaptığımız için düzen yok. Sadece bu çitleri çektik etrafına. Çitler güzel oldu. Salatalıklarımız çok güzeller. Bakınız. Dalından koparmak çok güzel. Zevkli. Ama bir o kadar da meşakkatli tabii. Bahçeyle uğraşmak yorucu. Zaman istiyor, emek istiyor, güç istiyor. Biz de şu anda zevkle yapıyoruz. Bakalım ileride ne olur. Artık zamanla öğreneceğiz galiba. Biraz acemiliğimiz de var. Hani bilgi gerektiriyor. Bir birikim lazım. Bu bizim nektar ağacımız. Bu yıl 5 tane verdi. Çok güzeldi. Acaba olur mu diye düşünmüştük ama gayet güzel oldu. Merhaba kızlar. Nasılsınız? Haliniz, keyfiniz yerinde mi? Günlük yumurtalarını alıyoruz biz bunların. Kümesi geçici olarak yaptık. İleri zamanda güzel bir kümes yapmayı düşünüyoruz buraya. Burada bizim bostanımız. Domatesimizin, biberimizin olduğu bir alan. Organik olarak ata tohumu ektik. Sade gübre koyduk. Hormon kullanmıyoruz.
Şimdi aşağı inelim. Naneler, çilekler ekili burada da. Tabi buraya bir domates ektik ama cinsin ne olduğunu bilemiyorum. Hani boyu bayağı uzadı. Domatese de gayet güzel. Lezzetli. Burada kendiliğinden bir karpuzumuz çıkmış. Bakıyorum şu anda. Şurada bir karpuz olacak. Daha yeni yeni büyüyor. Burada sardunyalarım var. Rengarenk. Kedi tırnağı. Çok güzel. Selvi çam ağaçlarımız var. Bak buraya gelmişler. Bizim küçük cimcimeler. Kış. Bu tarafa geliyorlar. Karıştırıyorlar her yeri. Bunlar kekiklerimiz. Kekiği de seviyorlar ha. Genelde buradalar. Kuruttuk, yemeklerinde kullanıyoruz. Burada çamımız vardı, kurudu. Tekrar oraya çam ekilecek. Tabi güller boy verdi. İlkbahar ayında göçürmüştük. Buralar tamamen kaplanacak. İşler çok. Bunlar severek aldığımız güller. Rengarenk. Bunlar geçen dikmiştik. Biraz o yüzden daha büyükler. Yedi veren oldukları için sürekli gül açıyorlar. Cinslere güzel. Güzel çıktı. Kokular da bir o kadar güzel. Sabahları kuş sesleri, kokular birbirine karışıyor. Ahenk içinde çok harika. Bu kadar bahçemiz. Yapılacak işlerimizle, küçük tatlı hayvanlarımızla beraber nefes aldığımız, dinlendiğimiz yer.
Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler.